Bitkinim ama yine de yapmak zorundayım. Onlara hayır dersem bana kızarlar mı? Bu sefer de kabul edeyim, bundan sonrasında olmayacağını söylerim. İsteklerim bencilce geliyor. O yüzden dile getirmemeliyim. Bu kişi beni manipüle mi ediyor yoksa ben mi fazla hassasım? Bir de şu var değil mi? Bazı ilişkilerin aslında çoğunlukla bizim çabamızla yürüdüğünü biliyoruz ama yine de geri çekilmeye korkulan anlar oluyor. Böyle olunca aslında içeride yatan gerçek şu oluyor. Bu ilişki içinde kendimi güvende hissetmiyorum ama sınır koyarsam koparız. Bu düşüncelerden tanıdık gelenler var mı? Peki neden böyle hissediyoruz? Ve aslında sınır koymak gerçekten bencillik mi? Bazen de ilgi ve sevilme ihtiyacını karşılamak için sınırları geri mi çekmek gerekiyor? Bugün bunları konuşacağız. Çünkü bu konu çok önemli. Fiziksel sağlığımızdan uyku kalitemize kadar etkili bir durum yaratıyor. 2019 yılında Amerikan Psikoloji Derneği tarafından yapılan bir çalışma, olumlu sosyal etkileşimler yaşayan kişilerin gece daha kaliteli uyuduğunu ve sabahları daha pozitif bir ruh haliyle uyandığını gösteriyor. Buna karşın tartışma, çatışma ve sınır ihlali yaşayan bireylerin kortizol seviyelerinin yükseldiği ve uyku bölünmeleri yaşadığı belirtiliyor. Yani ilişkilerimiz sadece duygusal değil, biyolojik ve fiziksel sağlığımızı da doğrudan etkiliyor. Unutmadan söyleyeyim, gün sonu duygularının ilişkilerden nasıl etkilendiğini, hangi sınırların hangi duyguları yarattığını, sağlıklı sınırlar için nelere dikkat etmemiz gerektiğini de konuşacağız. Ve şunu soracağız. Gün içinde yaşadıklarımız gün sonu duygularımızı nasıl belirliyor? Hangi ilişkiler ve hangi sınırlar bizi güçlendiriyor? Hangileri üzerimizde yük oluşturuyor ya da huzurumuzu kaçırıyor?
Neden sınır koyulan ilişkiler daha güzel oluyor, daha sağlıklı sürüyor? Sınır deyince bence biraz kafamız karışıyor. Sınır, kelime olarak biraz olumsuz hisler ve düşünceler çağrıştırıyor gibi. Size de öyle geliyor mu? Oysa sınırlarımız olduğunda karşımızdaki kişiye şu mesajı veriyoruz. Beni böyle tanı ve bana böyle yaklaş. Bu daha gerçek ve daha sağlam ilişkilerin oluşmasını sağlıyor. Yani aslında sınır koymak demek mesafeli olmak demek değil. Uzak olmak demek değil. İnsanları kendinden uzaklaştırmak hiç değil. Önce biraz bu kısmı ayıklayalım istedim. Mesela şöyle bir cümle duymuşsunuzdur sanırım. Daha önce insanlar sınır koyduğumda beni sevmeyecek diye korkuyordum ama tam tersi oldu. Kendimi daha net ifade ettiğimde gerçekten değer verenler yanımda kaldı. Sahte bağlar ise zaten koptu. Yani gidecek olan gitmiş, sevecek olan sevmeye devam etmiş. Gerçekten sağlıklı sınırlar koyarsanız, sınırlarını net bir şekilde belirleyen kişiler başkalarına da saygılı bir alan tanıyor ve aynı saygıyı görüyor. Yani sağlıklı sınırlar saygı temelli ilişkileri yaşamanızı sağlıyor. Manipülasyona karşı daha dayanıklı oluyorsunuz. Sınırları olan bir birey insanlar tarafından sömürülmeye veya manipüle edilmeye daha az açık olur ve daha derin ve samimi bağlar yaşanıyor. Daha derin bir kabul ve tanınma ve anlaşılma hissi yaşıyorsunuz. Sağlıklı sınırları olan bir insandan şu cümleleri duymanız çok mümkün. Eskiden insanlar benden bir şey istediğinde istemesem bile evet derdim. Sonra içimde büyük bir sıkıntı oluşurdu. Şimdi sınırları belirlediğimde kimseye açıklama yapmak zorunda olmadığımı biliyorum. Bu bana müthiş bir iç huzuru veriyor. Sağlıklı sınırlarınız olduğunda kendi sınırlarınızı tanıdığınız için neyi kabul edip neyi kabul etmeyeceğinizi bilirsiniz. Karar alırken daha net olmanızı ve kendinize güvenmenizi sağlar. Sağlıklı sınırlarınız olduğunda hayır dediğinizde ya da bir şeyi yapmamayı seçtiğinizde suçluluk hissetmezsiniz. Çünkü kendinize, önceliklerinize değer verirsiniz.
Sağlıklı sınırlarınız olduğunda kendi duygusal alanınızı koruyabildiğiniz için iç huzurunuz artar, kendinizi sürekli başkalarına göre ayarlamak zorunda hissetmezsiniz. Yani sağlıklı sınırlar özgüvende artış sağlar, suçluluk ve kaygının azalmasını sağlar, içsel barış duygusunu yükseltir. Bu da güven ve iç huzurun çoğalmasını sağlar. Bir danışanım şöyle demişti: Eskiden herkesin işini ben hallederdim. Gün sonunda kendimi tükenmiş hissederdim. Artık kendi alanımı koruyorum ve daha az yorgun, daha mutlu hissediyorum. Çünkü sağlıklı sınırlar size sürekli başkaları için yaşamaktan çıkıp kendinize vakit ayırabilme özgürlüğünü kazandırır. Yine sağlıklı sınırlar kendi önceliklerinizi belirleyerek başkalarının beklentileriyle değil de kendi ihtiyaçlarınızla hareket edip iyi ve güzel ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. Ve tabii ki kendi sınırlarını koruyan kişiler daha az stres yaşar ve hayatlarından daha fazla keyif alır. Tükenmişlikten uzak, dengeli bir hayatın sırrı sanki sağlıklı sınırları olan ilişkiler yaşamaktan geçiyor. Çünkü sağlıklı sınırlar sizleri belirsizliklerden ve kırılganlıklardan kurtulma şansı sağlar. Sağlıklı sınırlarınız olduğunda duygusal güvenliği yüksek olan kişilerle ilişki kurarsınız. Ne bekleyip ne beklemeyeceğinizi bilirsiniz ve ortaya çıkan belirsizlikleri tolere etmek zorunda kalmazsınız. Başkalarının onayına ya da sevgisine muhtaç olmadan kendinizi değerli hissedebilirsiniz. Sağlıksız ilişkileri daha kolay fark edersiniz ve kendinizi onlardan koruyabilirsiniz. Birisi bana şöyle demişti: daha önce beni gerçekten seviyor mu diye sürekli sorguladığım ilişkiler yaşadım. Artık sınırlarım sayesinde gerçekten güven veren insanlarla bağ kuruyorum. O zaman diyebilir miyiz, sağlıklı ilişkiler sağlam temeller üzerine inşa edilir. Çünkü düşünün, bir bina düşünün. Temeli güçlü değil, statiği iyi hesaplanmamış, projesi güzel çizilmiş, güzel tasarlanmış ama temelde kullanılan malzeme çok iyi değil. Ne olur? En ufak bir sarsıntıda çöker, değil mi? Peki sizin ilişkilerinizin temeli bu anlamda ne kadar sağlam?
2021'de sosyal psikoloji dergilerinden birisinde yayımlanan bir araştırmaya göre insanların %68'i ilişkilerinde sağlıklı sınır koyamadıklarını ve bunun hayatlarında tükenmişlik, stres ve tatminsizlik yarattığını söylüyor. Yani sağlıklı sınırlarım yok diyorsanız bu sadece sizinle ilgili bir durum değil ve siz yalnız değilsiniz. Peki sınır koymakta zorlanan insanların zihninde hangi düşünceler var acaba? Neden sınır koymakta zorlanıyorlar? Hiç düşündünüz mü? Sizi sınır koymaktan alıkoyan düşünceler neler olabilir? Bazı ilişkilerde konumumuz, değerimiz ve yerimiz konusunda kaygı, korku ve endişe yaşıyorsak, o zaman sınırlarımızı esnetme yoluna gideriz. Hepinizin aklına geldi değil mi? İlişkiyi ve o kişiyi kaybetme korkusu. Bir ilişkide sınır koyup koyamadığınızdan emin değilseniz, şimdi birkaçından bahsedeceğim düşüncelerin zihninizden geçerek ilişkinizi yönlendirdiğini fark ettiğiniz zamanlar oluyor mu? Onlara bakmanızı isterim. Sağlıklı sınırlar oluşturmakta zorlanan ve bu konuda yardıma ihtiyaç duyan kişiler genel olarak kendini suçlama ve suçluluk hissi altında kalma eğilimindedir. Mesela istesem hayır derim de kimseyi kırmak istemiyorum. Bunu istemediğimi söylemek bencilce olur mu? Ben yapmazsam yapacak biri mi var sanki? Başkalarını memnun etme ve onay arayışı içerisinde sınır ihlaline izin veren düşünceler, onlar üzülmesin diye kendimi biraz daha sıkabilirim. Bir diğeri, herkesin memnun olması için elimden geleni yapmalıyım. Aslında buradaki memnuniyet kendisinden memnun olunması. Öyle güzel şeyler yapılmalı ki, yapmalı ki insanlar memnun olup onu onaylamaları ve onu kabul etmeleri gerekiyor. Bir başkası ise eğer isteklerine evet dersem beni daha çok severler.
Diğer bir açıdan tükenmişlik ve yorgunluk hissi yarattığında neden hep ben uğraşıyorum diye isyankar düşünceler de sınır ihlalini gösteriyor aslında. Keşke birileri de benim ihtiyaçlarımı düşünebilse. Artık kendime vakit ayırmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bitkinim ama yine de yapmak zorundayım. Bu zorunluluklar, bu uğraşmalar, sizden başkasının olmaması, onları memnun etme zorunluluğunuz, ihtiyacınız, isteğiniz, işte orada sınırlarınızın ihlal olmasına sebep oluyor. Bir de tabii burada bitmiyor. Hayır desem bana kızarlar mı ki? Bu seferlik de kabul edelim bakalım. Buralarda kendinize şunu sorun. Hayır dersem ne yapar? Ne olur? Eğer ki sizi eleştireceğinden, terk edeceğinden korkuyorsanız sınır ile ilgili sorun var. Zaten bunu yapıyorsa zaten sınır ihlali var demektir. Yani hayır dediğinizde sizi tehdit ediyorsa, daha çok korkunun içine doğru çekiyorsa o zaten sizin sınırlarınızı ihlal ediyor anlamına gelir. Kendi ihtiyaçlarınızdan başka onlarınkini düşünüyor olabilirsiniz ve burada sınır ihlali sonucunda şuralara gelmiş olabilirsiniz ya da sınırınızın ihlal edilmesine sebep olan ne istediğimi bile bilmiyorum. Şu an gerçekten neye ihtiyacım var? Hep başkalarını düşünüyorum. Benim için neyin iyi olduğu önemli değil. Önemli olan onların mutlu olması. Devamı var, bitmedi bu düşünceler. Sınır ihlaline neden olan düşünceler o kadar çok ki hepsini saymak isterim ama zamanımız yetmez. Burada size örnekleri veriyorum ki farkındalığınız daha kolay, daha rahat bir şekilde oluşsun. Belki bunlar size bir şeyler çağrıştırır. Belki bunlar sizi daha sağlıklı ilişkiler kurmak için kolaylaştırıcı ipuçları olur. Mesela korkudan gelen beni reddederlerse yalnız kalırım. Benim fikrim önemli mi ki? Başkaları ne derse onu yapmalıyım çünkü onlar benden daha iyi biliyor. Onlar beni onaylamazsa kendimi kötü hissediyorum çünkü onlara çok değer veriyorum. Bunlar aslında başkalarına karşı aşırı bağımlılığı ve kendi değerinizi dışarıdan beklemeyi gösteriyor. Başkaları beni kullanıyor mu yoksa ben mi çok fazla veriyorum? Kendimle ilgilenirsem beni terk eder mi?
Buradaki ilişkiden doğan belirsizlik ve kaygı hissi sizi bu düşüncelere sevk ettiğinde sınır ihlali kaçınılmaz oluyor. Geçen yayınlarda size demiştim ki kırmızı çizgilerin olması çok da sağlıklı değil. Orada duygusal bir yoğunluk olduğunu gösteriyor çünkü. İşte tam burada bu konuya biraz daha girmek istiyorum. Sağlıklı sınırlar demek hemen herkese eşit mesafede davranmak demek olmuyor. Birçok danışanda bu konuda kafaların karıştığını gözlemliyorum. Yani sağlıklı sınırlar deyince her ilişkide belli bir yerde durmak istediğinizde, belli bir şeylere evet ya da hayır dediğinizde o zaman mesafe yaratmış oluyorsunuz. O zaman zaten sizin kırmızı çizgileriniz olmuş oluyor. Arkadaşınızla hayır dediğiniz bir konuda eşinize de hayır diyor olmanız aslında başka bir şey gösteriyor bize. Yani her ilişkinin hayatımızdaki yoğunluğunun farklı olduğunu, her ilişkinin hayatımızdaki anlamının farklı olduğunun farkında olmamız gerekiyor. O halde sanırım şunu söyleyebiliriz. Kesin ve net kurallı bir sınır bilinci yerine ilişkinin anlamına, yaşamımızdaki yerine göre bir biçimi var. Ne demek bu? Hadi çok basit bir örnekle düşünelim mi? 3 yaşındaki bir çocuğa gösterdiğimiz ilgiyi 20 yaşındaki çocuğa gösterme gereği yoktur, değil mi? Hani 3 yaşındaki çocuğun isteklerini yapmak, onun ihtiyaçlarını karşılamak için bulunduğunuz fedakarlığı 20 yaşındaki bir çocuğun istek ve ihtiyaçlarını aynı şekilde kendinize feda ederek karşılamaya gerek var mıdır? Sınırlar değişir, değil mi orada? Mesela eşinizle çocuğunuzu eşit görmek, onlara eşit ilgi göstermeye çalışmak ya da eşinizle annenize eşit ilgi göstermeye çalışmak. Farklı ilişkilerden benzer doyumları beklemek, farklı ilişkilerde aynı vericilikte olmak sağlıklı değil. Aynı zamanda sizden de böyle benzer bir ilgi talep eden ilişki tarzları var ise bu durumu da yeniden gözden geçirmeniz gerekiyor.
Sanırım sınır koymakla ilgili sağlıklı sınırlarımızın olmasıyla ilgili bir adım daha ileri, birazcık daha konunun içine doğru girdiğimizi düşünüyorum. Yani sağlıklı sınırlarımızın olması demek ilişkilerde ben böyleyim demek değil. Esnekliği, başkalarına karşı vericiliği geri plana çekmek değil. Sadece tükenmişlik hissine girmeyecek kadar yapabileceğiniz kadarını yapmak ve yapabileceğiniz kadarını belirlerken de karşınızdaki kişinin konumuna, durumuna, ilişkinizin yoğunluğuna, önemine, aranızdaki paylaşıma dikkat etmek son derece önemli. Yoksa ne olurdu? Hani ben bunu yapmam, onu da yapmam, bunu da yapmam çünkü ben böyleyim dediğimiz zamanlarda kendimizi ilişki içerisinde gelişime, alma vermeye, daha farklı şeyler denemeye kapatmış oluyoruz. O yüzden sağlıklı sınırlar koymak mesafelendirme değil, kesin kurallar değil, ihtiyaçlara ve ilişkilerin şekillerine göre değişen bir hadise diyelim. Peki siz gün sonunda daha huzurlu hissetmek için ne yapabilirsiniz? Çünkü sağlıklı sınırlarınız olmadığında biraz böyle gün sonunda suçluluk, karamsarlık, kendine güvensizlik gibi duygular ortaya çıkıyor. Oysa sağlıklı ilişkileriniz varsa ve sınırları da sağlıklı bir şekilde belirlendiyse gün sonunda kendinizi iç huzuru yüksek hissedersiniz. Yani düşünebiliyor musunuz? 3 yaşında bir çocuğu olan anne gün sonunda kendini nasıl ve ne zaman huzurlu hisseder? Ya da eşiyle özen gösteren diğer eş gün sonunda kendini ne zaman ve nasıl huzurlu hisseder? İşte biraz önce anlattığım hayır ve kuralcılıktan farklı olması buradan geçiyor. Peki gün sonunda huzurlu hissetmek için ne yapabilirsiniz? Eğer ki kendinizi ilişki anlamında duygusal olarak yorulmuş, suçlu ya da tatminsiz hissediyorsanız şu 3 adımı uygulayın lütfen. Kendinize şunu sorun ilk önce. Mutlu muyum, huzurlu muyum yoksa tükenmiş miyim? Devamında gereğinden fazla mı evet dedim, fazla mı uzak durdum? Neyi değiştirebilirim? Ertesi gün için küçük bir karar verin. Yarın bir konuda kendime daha fazla değer vereceğim. Kendi yeteneklerimi daha fazla ortaya çıkaracak bir şey yapacağım.
Size geçenlerde tanık olduğum bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bir tanıdığım bir akşam arkadaş davetini reddetti. Hem de yalnızlıktan ve asosyallikten aşırı şikayet ederken. Hem de diyordu ki böyle iş ortamının stresini bir atsam, bir çıksam şuradan, kafa dağıtsam. O gün yapacak bir işi de yoktu. Yorgun da değildi. Neden diye sordum. Neden gitmedin, neden reddettin daveti? Çok böyle elle tutulur bir yanıt veremedi, böyle mık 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 bir şeyler geveledi. Sonradan bu konunun üzerine gidince fark ettik ki aslında sağlıklı bir sınır koyma hayırı değildi bu. Daha çok sınırlarının ihlal edilmesi ya da zarar görme korkusu ile çevresindeki insanları uzaklaştıran bir haldi. Bunu yayının içine almak istedim. Çünkü hepimiz böyle çelişkili zamanlar yaratabiliyoruz. O halde bir ipucu vereyim mi size? Bir hayır gerçek bir ihtiyacı karşılamaya yönelik değil ise orada sağlıksız kalın bir kırmızı çizgi var diyelim. Yani şunu diyemiyorsak neden hayır diyorum? Zihnimi çok yorgun hissediyorum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Bu yüzden hayır. Bedenen çok yorgun hissediyorum. Bu yüzden hayır. O kişinin esprilerinden rahatsız oluyorum. Bu yüzden hayır. O ortamdaki konuşulan konular bana kendimi iyi hissettirmiyor. Bu yüzden hayır. Çünkü bunlara hayır demediğimde işte o gece sosyalleşsem de geri döndüğümde kendimi huzurlu hissetmiyorum. Kendimi tükenmiş hissediyorum. Bu yüzden hayır diyorum. Ama birilerinden sevgi almak isterken, birileriyle ilişki kurmak isterken ben bana iyi gelebilecek insanları hayırla kendimden uzaklaştırıyorsam orada bir kırmızı çizgi yaratmış oluyorum. Eğer hayatınızdaki sınırları gözden geçirmeye hazırsanız bu hafta bir tane belirleyin ve uygulamaya koyun derim. Unutmayın, en güçlü yapılar önce sağlam temel ister.
Kendinize verdiğiniz değer kurduğunuz sınırlarla başlar. Bir sonraki yayında sağlıklı sınırların bizlere nasıl duygusal güvenli ilişkiler sağladığını konuşacağız. Yani sağlıklı sınırlarımız olması ilişki içerisinde aynı zamanda bize duygusal güvenliği hissettiriyor. Duygusal güvenlik nedir? Olmadığında nasıl hissederiz? Duygusal güvenlik yaşatmayan birisi bizde hangi hisleri doğuruyor? Bunlara bakacağız. Bunlar için daha iyi neler yapabiliriz? Bunları konuşacağız. Bir sonraki yayına kadar hoş ve sevgiyle kalın. Unutmayın, yaşamda kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır.